就是他们说呗。 Tam. montajcısı hemen kısasını atsın, yeniden kaldırsın. Böyle direkt hemen. Lütfen hemen montajda at, ondan sonra hızlıca şey kaldır. Benim çantadan kulaklığı getirmişsin. Arabalar, çantanın tersinde. Otisendi, göndermede tamiste. Ne yapayım? Ne yapayım? ya! Niye bu benden. Benden gitme. Benden gitme, benden ya, Ne yapayım? Ne gitti Ne yapayım? yapıyor ya! Arayla, ya, yapayım? Ne yapayım? Tamam mı? Tamam. Ya, şeyle, orta mısın, orta mısın be 34 ADN 300 J 846 34 ADN 300 J

Suyu kapat, suyu kapat. Karadan müdahale edilmeye çalışıyor. Tabii içeriden ulaşamadığı adamlar var. Buraya da bölgeye ulaşacak olan iki yangın söndürücüyle e, havadan da soğutma yapıyoruz. Alevler azıta kent terbizini götürme oturma durumu istiyordum. Başkanım. Abi sen... O da burada müdahalede bulunuyor şu an hem karadan hem de havadan müdahale devam ediyor diyelim. Iıı e, alevler Şehir merkezinden de görünür noktada şehre çok yakın bir alan burası. Ee, hemen e, Soğuk Su Mahallesi'nin Soğan, e, soğan Tanrısı mevkii üst tarafı. Köyü'nün bölümün e, üst taraflarına denk gelen bir yer. Geçtiğimiz günlerde yine karadan müdahale devam ediyor. Alevler de e, yer yer rüzgarın etkisiyle yön değiştiriyor. Hızlı bir şekilde yükseliyor. Bu noktada e, hem havadan hem karadan hızlı bir şekilde müdahale yapıyor ekipler. Bölgede çok sayıda itfaiye aranızız e, su tankerleri sevk edildi. Hızlı bir şekilde bölgeye helikopter takviyesi yani istendi. Şu an bir helikopter bölgeye ulaştı. Eğer <laughs> e, üst tarafa bir sıkı daha atlarsa, tutturulması e, biraz imkansız Genelde bölge helikopter Şu an havada de bulunuyor. bir 15 günde, yaklaşık 15 günde üçüncü bir yangınla boğuşuyor. Karabük çok sayıda itfaiye arası e, geldiği yerlere ait kanserler bölgeye sevk e, Bu bölgede daha iyi. E, Adeta alevlerle bugün 40 derece üzerinde 43 derece nem oranımız düşük ve ateş noktasında da abi o geldi geldi, geldi. Yasin abi. Yasin abi. Yasin abi. Ben aşağıya gidiyorum.